Evet arkadaşlar. Bugün Epic Zoo iki oynuyoruz bildiğin. Yani bilmiyordunuz ama ben bunun videosunu çekmek istedim. Epic Zoo ikiyi biliyorsunuzdur umarım. Ee, hani sağdaki şey var ya, sağ. Sağdaki bizim arkadaşımız normal kötüydü ama oyunu bitirdiğim ama oyunu bitirdiğim için ama oyunu bitirdiğim için artık iyiye dönüştü. Ama şimdi en baştan oyuna başlayacağım. Başlaya bastım. Bakın. Ben bu sayfaları çoktan bu, e, uzun süreçlerde geçtim. Bu arada son sayfa çok kolay. Ama işte son sayfa çok kolay dediğim gibi. Chapter bir. Bu arada arkadaşlar, bakın tüm kalemleri topladım. Bakın. Bakın yeni karakterler yaptım. Bu örümcek kadar bildiğiniz gibi şurada da yazıyor zaten. Ee, hangisini alayım? Oyunun verdiği karakterleri işte buraya yakışan bir karakter alalım. Buraya ne yakışıyor? Bu yakışabilir. Bu benim ilk yaptığım karakter. Yani ilk değil de neyse. Şu an kal... Ay. Bu arada tüm kalpleri de topladım. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bakın bu aslında iyi. Ya kaçtı. Bu arada direkten son sayfaya geçelim mi? Öleyim burada. Tabii ki de şaka yapıyorum. Bakın gitti. E, ben burayı biliyorum ama sizin görmeniz için ben direkten e, skip yapmayayım. Skip demek yani hızlandır demek.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar zaten onu dinledik. Ya ben de elimden kılıçla dalacağım onlara. Gelin buraya. Bana kare. Arkadaşlar biraz daha yeşillendirelim bunu. Ki da, daha fazla. Arkadaşlar şimdi bunu yağmur kalemimizi şey yapalım. Bu arada e,
Ne bileyim mi?
gel gel. Bu arada
Ama annem izin vermiyor.
bu arada arkadaşlar bu Nehir Nazlı'nın sesi e, bu videoda olduğu için üzgünüm ama başka çare yok. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şunları bir yeşillendirelim. Bu arada ben bu ağaçları niye hep yapıyorum biliyor musunuz? Arkadaşlar. Bir dakika. Şu an, şu an şu ağacı da büyütelim. Bakın arkadaşlar. Şey, arkadaşlar gördünüz mü? Bunu ağaç, ağaçlar da yapıyoruz. Ve ben arkadaşlar.
Arkadaş video çekiyordu. Arkadaşlar bu arada e, her bir video ayrı bölüm olacak. Her, her bir bölüm farklı kişilerden oluşacak. Şimdilik e, bu video bu kadar olsun. Öbür videoyu yapacağım zaten bildiğiniz gibi. Değil mi arkadaşlar? O yüzden videomuz bu kadardı. altı dakika kırk beş saniye.